Elbeyli Şenliği vesilesiyle tüm katılımcıları selamlıyorum. Gerçekten sizler olmazsanız bu şenliğin tadı yerine gelmez, şenlik şenlik anlamını kazanmaz. Bu şenlikler birlik ve beraberliğimizin en güzel göstergesi. Emeği geçenlere başta başkan olmak üzere teşekkür ediyorum. Oğuz Türklerinin bir boyu olan Elbeyli Türklerini bu ülkenin çimentosu oldukları için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Elbeyli olmak bu ülkenin birlik ve beraberliğini savunmak demektir. Elbeyli olmak Türkiye'yi 21. yüzyılda lider ülke olarak görmek demektir. Elbeyli demek memleketin hesabı kendinden sorulan demektir. Elbeyli kendisini memleketin sahibi sayar, derdini fikrini de ev sahibi olarak söyler. Elbeyli olmak bu ülkeye de bu ülke insanlara da hizmet etmeyi ibadet olarak görür. Herkes ne olduğuyla değil, bu ülkeye ve millete ne kadar hizmet ettiğiyle bilinir ve tanınır. Şüphesiz ki insan için kendi emeğinden, çalıştığından başkası yoktur. Sinan'ı tarihin derinliklerinden bugüne taşıyan eserleridir. Fuzuli'yi de, Baki'yi de, Şehriyar'ı da geçmişten bugüne taşıyan da bu milletin kültürüne yapmış olduğu katkıdır. Ve Elbeylileri de geçmişten bugünümüze, bugünden de yarına taşıyacak olan da, taşıyan da bu ülke ve bu millet için yaptıklarıdır. Elbeyliler bugün Türkiye'nin dört bir tarafında yaşamaktadırlar. İlde, ilçede, beldede, köyde. Sivas'ta Kilis'in Elbeyli ilçesi var. Bursa İznik'in Elbeyli kasabası var. Mardin Kızıltepe'nin Elbeyli köyü var. Yozgat Çekerek İlbeyi köyü var. Gaziantep'teki başkanımız da konuştu. Burada Hatay'da da var. Türkiye'nin dört bir tarafında var. Daha birçok yerde Elbeyli Türkmen'in, Türk'ün örf ve adetini yaşıyor. Biz de diyoruz ki dünya durdukça, üstte gök altta yer çökmedikçe sizin ilinizi ve törenizi hiç kimse bozamaz. Muhterem kardeşlerim, Türkiye geçmişte el açan, el açan, yardım kabul eden 25 milyon lira, 25 milyon dolar için Avrupa'ya giden ülkeydi. Doğru mu? Ben bilirim, Başbakanımız 25 milyon dolar için Lüksemburg denen ülkede günlerce beklediğini bilirim. 25 milyon dolar için el açan Türkiye'den bugün 1 milyar dolar yardım eden bir Türkiye var. El açan değil, veren Türkiye var. Doğru mudur?
Arakanlı'ya yardım ediyor, doğru mudur? Gazze'li'ye yardım ediyor, doğru mudur? Somali'ye yardım ediyor, doğru mudur? Arakanlı'ya, Gazze'li'ye, Somali'ye yardım eden Suriye'deki kardeşlerini unutur mu? Unutmaz. Türkiye'nin geleceğinden, gücünden şüphesi olanlar ancak Türkiye'nin Suriye'deki kardeşlerini unuttuğunu söyleyebilir. Hiç şüpheniz olmasın ki nerede bir mazlum varsa orada Türkiye Cumhuriyeti devleti de gücüyle olacaktır. Vatan elden gitmez. Niye gitmez? Bizim sözümüz var, inanmanız lazım. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu ülke için can verenler oldukça, şehitlerimiz oldukça bu ülkenin bir taşı da bir yere gitmez. Bakın biz bir milletiz. Şemli'deki kardeşim geçmişteki gazeteleri taşıyın. Ya 3 gün önce ya 5 gün önce. Şemdinli'deki kardeşim diyor ki biz terörist değiliz. Biz Çanakkale'de birlikte şehit olduk. İşte Şemdinli'deki kardeşime bu sözü söyleten bizim bir millet olduğumuzdur. Dolayısıyla bu millet ırka dayanmamaktadır. Bu milletin ortak geçmişine sahip çıkan ve ortak geleceğini görenler bir millettir. Bunun içinde Şeyh Şabiler bu milletin bir parçasıdır. Bunun içinde Selahattin Eyyubiler bu milletin bir parçasıdır. Bizler de bu milletin bir parçasıyız. Türkiye'nin geleceğine hiç karamsarlığınız, hiç şüpheniz olmasın. Zaten Türkiye'nin geleceği aydınlık olacağından daha büyük bir Türkiye yapmamak için taşeronlarını kullanıyor. İnşallah onların hiçbirisine siz bir oldukça, beraber oldukça, biraz önce söylediğim gibi üstte gök altta yer çökmedikçe, hak ve halk bizimle oldukça bu millet ila nihayet taşıyacaktır, yaşayacaktır. Şimdi şunu soracaklardı, daha önce dedim. Güzel kardeşim, iyi de hasta bu şehitlerimiz ne? Doğrudur. Terörün ve her insanın bir diğerine zarar verme potansiyeli var. Bunu yok demiyoruz. Ama terörün hayatta kazanma şansı yok. Ne kadar kayıp verirse misliyle kaybını da verecektir. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü biz devletimizin de milletimizin de gücünden hiç şüphemiz yok. Ben tekrar bu şenliğinizi kutluyorum. Bu şenlikte emeği geçenleri kutluyorum. Bu şenlikler sıla-i rahime vesile olmaktadırlar. Bir köprü görevini görmektedir. Sıla-i rahim ne demektir?
Akrabayı görmek demek, yakınları görmek demek. Eğer siz akrabalarınızla, yakınlarınızla, bağlarınızla koparırsanız Allah da sizinle bağları koparır. Dolayısıyla akrabayla, yakınlarla, eşle, dostla kimse bağını koparmaması lazım. İşte bu şenlikler sıla-i rahimi gerçekleştirmek için iyi bir vesile olmaktadırlar. Bunu bileceğiz. Hilmi Bey kardeşim de söyledi. Bu şenlikler aynı zamanda kültürümüzün dededen babaya, babadan oğula, oğuldan toruna bir kültür mirasının nakli içinde iyi bir vesile olmaktadırlar. Ve bu şenlikler bizim kültürümüzün de tanıtımına da vesile olmaktadırlar. Dolayısıyla bu şenlikleri ila nihaya yaşatmak lazım. Dostlar birbirini görür bu şenliklerde ve kişi gördükçe de dostluklar perçinlenir. Sözlerime son verirken bu şenlikte bizleri bir araya getiren Allah'a hamd ediyorum. Vesile olanlara da teşekkür ediyorum. Yolunuz, ufkunuz ve bahtınız açık olsun diyor. Hepinizi emanet edilecek yerlerin en güzel olan Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Şenlikler birliğimizin beraberliğimizi sağlayan, gurbetle sılayı buluşturan, gelenek ve göreneklerimizi, kültürümüzü yeni nesillere aktarılmasını sağlayan önemli görevler üstlenen müstesna günlerdendir. Bugün de burada Sivas'ımızda önemli bir nüfus olarak da kültür olarak da çoğunluğu olan Elbeyli hemşerilerimizin şenliğindeyiz. Tekrar gününüz kutlu olsun diyorum. Değerli hemşerilerim, Mesut Başkanımız bahsetti, yörük kime denir diye. Ben tek bir kelimeyle söylüyorum. Yörük, vatanını, milletini seven, vatanı ve milleti için çalışan, vatanının, milletinin yarınını daha iyi yapmak için çalışan insanlara, destek olan insanlara denir. Burada da Elbeyli hemşerilerim, Kadirşinas hemşerilerim, bugün vatanı için, milleti için, ülkesinin yarınını bugünden daha iyi etmek için çalışanlara destek olmaktadırlar, dua etmektedirler. Bizler de sizlerin bu desteğiyle, sizlerin bu duasıyla çıkmış olduğumuz bu hizmet yürüyüşünde hem ülkemize, hem Sivas'ımıza, hem de beldemize sizin desteğinizle, sizin duanızla hizmet ediyoruz. İnşallah hizmet edeceğiz. Bizim hizmetlerimizle, hükümetimizin hizmetleriyle Türkiye büyüdükçe, Türkiye ilerledikçe, Türkiye bölgesinde lider ülke olmak için, dünyada bir numara olmak için çalıştıkça bu geçmişte olduğu gün gibi bugün de birilerini rahatsız etmekte, birileri iç ve dış güçler piyonlarla, piyon örgütlerle sizleri de bizleri de rahatsız etmekte, birliğimize, beraberliğimize kastetmektedir. Ama biz biliyoruz ki biz millet olarak bir olduğumuz zaman, beraber olduğumuz zaman, Kışkırtmalara gelmediğimiz zaman, provokasyonlara gelmediğimiz zaman, birbirimizi sevdiğimiz zaman bugüne kadar olduğu gibi geçmişte bu millet nice badireler atlatmıştır. İnşallah bugünü de atlatacak ve lider ülke Türkiye felsefesiyle inşallah önümüzde hedefini koyduğumuz lider ülke Türkiye'yi yapacağız. Türkiye'yi sadece Orta Doğu'nun bulunduğu konumun değil, hem Avrupa'nın hem de dünyanın inşallah incisi yapacağız. Biz bu birlikle, bu duyguyla, bu düşünceyle çalışıyoruz. Sizler de Elbeyli hemşerilerimiz olarak bu memleket için çalışan, bu millet için çalışan, sizin gibi düşünen, sizin içinizden çıkmış kardeşlerinize, evlatlarınıza destek oldunuz, destek oluyorsunuz. Biz vermiş olduğunuz millet için çalışanlara, milletini seven kadrolara bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Bizler de sizin bu desteğinizle hem bu yöreyi, hem Sivas'ı, hem Türkiye'yi inşallah daha iyi yerlere getireceğiz. Şunu artık herkes biliyor ki Türkiye'nin bugünü dünden çok iyi. Yarını da inşallah bizler çalışacağız. Sizler destekleyeceksiniz, dua edeceksiniz ve Türkiye'nin yarını da inşallah bugünlerden çok iyi olacaktır. Bugün Türkiye'de hükümetimiz, devletimiz 780 bin metrekare coğrafyamızın her alanına hakimdir. Bugün AK Parti Türkiye'nin sadece batısında değil, kuzeyinde değil, güneyinde değil, Türkiye'nin her vilayetinde, her beldesinde teşkilat olan ve her ilde 78 ilde milletvekili çıkartmış bir Türkiye Partisi'dir. AK Parti Türkiye'nin mozaiği olduğu için bugün de inşallah bugün konuşulan bu sorunları bu destekle aşacak ve yoluna emin adımlarla devam edecek. Tek isteğimiz, tek dileğimiz, tek ihtiyacımız var. Birlik ve beraberlik, bu birliği beraberliği bozacak oyunlara gelmemektir. Bu aziz millet sadece kendisine hizmet edenleri sever, sadece kendisine hizmet edenleri destekler. Bu milletin karşısında niceleri geldi, konuştu, vaatlerde bulundu, boş laflar söyledi ama bu millet sadece kendisine, yani Türkiye'ye, Türk milletine, Türk devletine ilerlemesi için, bu milletin yarınını daha güzel etmek için çalışan kadrolara geçmişte destek verdi, bugün de destek veriyor. Ben bu desteğin devam edeceğine inanıyorum. Çünkü sizin içinizden çıkan, sizin gibi düşünen, sizin evlatlarınız olan bu kadrolar ilk gündeki azimle, ilk gündeki coşkuyla, ilk gündeki amatör ruhla bu millet için çalışıyorlar, çalışmaya devam edecekler. Ben sözlerimi burada son verirken tekrar Bir ve beraber olarak, birlik ve beraberlik duyguları içinde bu millet için, bu devlet için daha güzel neler yapabiliriz düşüncesiyle, anlayışıyla, bu düşünce ve anlayışla çalışmak dileğiyle ben tekrar gününüzü kutluyorum. Şenliğiniz, gününüz kutlu olsun diyorum. Allah bu milletin yar ve yardımcısı olsun diyor. Tekrar hepinizi Allah'a emanet ediyor, saygılar sunuyorum.